Burası da bizim Miami'miz değil mi abla?
Evet.
Kaan aşısını olurken hiç ağlamadı.
Kaan bak teyzeye.
Teyzeciğim.
Merhaba.
<laughs> Welcome in quattro novembre İpek Fabio. Piko'nun aşı günü.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
İpek'in kanalını hackledim. O nasıl video çekileceğini unutmuş. Onun yerine ben başladım. Kameranın neresine bakıyorduk kız? Şuna mı bakacağım, buraya mı? İpek'in kanalını ele geçirdim. O uzun süredir vlog çekmediği için nasıl çekileceğini unutmuş. Ablası olarak ben başlattım. Kendisi de burada.
Aşkım say to my camera. Sabahtan beri, daha ne sabahı, dünden beri bu apostillerle uğraşıyorum arkadaşlar ve emin bile değilim ne oldu ne bitti diye. Çifte vatandaşlık hazırlıkları tam gaz devam ediyor. Şimdi ablamın iş merkezinin olduğu şehirdeyiz değil mi? Evet. E, o yüzden bana kendisi rehberlik ediyor. E, geldik böyle şimdi bir yemek yiyeceğiz. Sonra başka işler var. Apostiller bitti artık herhalde inşallah abla.
Evet.
Başka işler var. Sonra biraz gezeriz, ablam bizi gezdirir diye ben planlıyorum. Durun ablam bir de size arka kameradan göstereyim. Çok güzel ama şu ön kamera insanı yamuk yumuk gösteriyor. O da ne yapıyor? Kendi selfiesini mi çekiyor? Ne yapıyor?
Kocamı arıyor.
Ha, kocasını arıyor.
FaceTime.
Ha, FaceTime yapılıyor. İyi hadi yap bakalım. Şimdi yemek bekliyoruz bu arada. Burası boş şu an ve çok açız. Gelsin göstereceğim.
Non fai
Yemeklerimiz geldi. Biz salata yerine de makarna aldık. Böyle. Hepimiz de barbekü soslu aldık. Ablam hazır yemeğe. Hadi. Hadi bu arada şey dışarıya <laughs> geçtik. Dışarıya geçtik. Eşim beylerin yine sıcaklayası tuttu. Bu da bizi besliyor. <laughs> En çok Fabio'da.
You eat, you know.
Abla duydun mu? Nasıl yemiyor görüyor musun? Sen her şeyi yiyorsun diyor bana. <laughs> Suçlu ben.
You drink this cola.
Da aşkım aç mıyım? Az önce A V M'nin girişinde böyle bir kitap şey gördüm. Çok güzel bir ton kitap var arkadaşlar. Şimdi bakacağım buradan birkaç tane kitap alacağım. Hazır vaktim varken seçeyim dedim. E, sonra belki birlikte okuruz, okuma günleri yaparız diye düşünüyorum. Hayır, hemen seçmeye başlayalım.
Neyse neyse. Giorgio Orwell.
See, see, I know this. You know this book? You read before? How is? So I will take two. Ben bunu okumadım. Bir utanç arkadaşlar. Bunu alayım. Fabio iyi diyor. Bunu alalım o zaman. Ne alalım başka? See, but it's really cute. Guarda. This is Van Gogh.
Vallahi Kaan okumayı öğren teyzeciğim. Fabio da diyor ki burada sen varsın. İpek ormanda diyor. Şu an cidden İpek'in yaşamı bir ormanda ama doğru. Çok değişik kitaplar var arkadaşlar. Hiç duymadığım kitaplar da var. Çok meşhurlar da var. Şimdi mitolojiler kısmındayım. Şöyle Roma mitolojisi var arkadaşlar. Çin falan var. Anadolu, Yunan. Sevdiğimiz şeyler bunlar ama güzel kitap bulamamaktayım henüz. <gasps> Pain, this is Pain. Dammi un po' che bella.
This, this I see in some reels.
This we never watch but still.
I see some reels. What is?
Bunu daha izlemedik arkadaşlar. <laughs> One Punch Man bile var. Bir dakika ya, sevdiğim bir şey bulup almak istiyorum. Gon'u buldum şöyle. Bu son izlediğim animelerden biriydi. Gaara var Naruto'dan. Gaara'yı da çok seviyorum ama tabii ki Pain'i daha çok seviyorum. Pain alacağım galiba. Tabii ki.
City.
Müberra Hanım. Müberra Hanım. <laughs>
If you want, I take one more.
We come in quattro novembre. İpek Fabio. <laughs> Ay ne kadar tatlısın ya canım ablam.
Incredibile, you come all the face
Okay. Şimdi basıyorum artık. Bunu senin diğer iş yerinde de yapmıştım.
Fazlalıklarımı seni atayım arabaya.
Aynen aynen at. Güzel olmadı bu. Bakayım bu. Evet bu daha net.
Kaan gel.
Ha, abla ağlıyor mu aşı olunca? Ne bir güzel. Teyzeciğim gel buraya. Oy, aşı günü Kaan'ın. Kaan Bibiko'nun aşı günü. Görüşürüz. Bugün Kaan'ı aşıya getirdik. Yani bir amcalık teyzelik yapmaya çalışıyoruz, bakalım olacak mı? İnşallah ağlamaz. Aşıya girecek birazdan. Öyle.
Sono male.
Minik yanak.
Una.
Bu tarafa doğru. Aferin. Ne kadar da uzamış bakalım. Aferin.
Hı.
doksan altı.
Şimdi belki şu sağ taraftaki yerlere koyabilirim, fark edebilir.
Put where you want the car now.
It's not bad deal, no?
Hmm. Yeah, people uh, see, but it's not in the season, that's why.
Uh, They don't take care too much.
Kaan, teyzeciğim. Kaan, bebeğim. Şimdi denize geldik. Kaan aşısını olurken hiç ağlamadı kuzucuğum. <laughs> Teyzem. İyi balım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
<laughs> Kaan yukarıdaki drone için öldü.
I see what
Si. Şimdi burada ufak bir çekim yaptık. Gidiyoruz. Çok güzel şeyler var gibi geliyor bana. Tabii izlememiz lazım. Değil mi Kaan'cığım? İzleyeceğiz, bakacağız. Teyzesinin balının nasıl çekimleri var.
Kaan bak teyzeye.
Teyzeciğim.
Merhaba.
Ay çok tatlıymış bu.
Merhaba.
Çok tatlıymış bu. Teyzesinin balı. Hala amcası fotoğraflarımızı çekiyor. Evet, burası da bizim Miami'miz değil mi abla?
Evet.
Miami gibi mekan yani. <laughs> Ne istiyorsun?
Yakınlardaki bir balık restoranına geçiyoruz şimdi. Kaan'la çok güzel ama yorucu bir gündü. Biraz dinlenmeye ihtiyacımız var.
Get a drum as a toy for Christmas.
Mişone, mişone.
Was one of the greatest innovators.
No, they escape already.
The, the note went right. There's a whole yard full of pan.
Sevinci ne ya?
Bandul.
<laughs> Tutsa, tutsa alıp eve götürür. <laughs> Kaçışını. Hayır Kaan gel teyzeciğim. Gel bebekim. Gel. Hadi gel gidelim gel. Gel gel, dışarıda da kedi var. Dışarıda da var. Koş koş. Koş. Hı. Evet. Oo. Hı.
Oh, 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 ooh, oh.